Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içeriklerden düzenli olarak bahsediyoruz. Bugünkü konumuz da Japonya'da para birimi ve Japonya'daki Japon yenine nasıl çeviriler yapabiliriz ve günlük hayatta bunu nerelerde ve nasıl kullanabiliriz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Japonya'da Japon yeni kullanılıyor ve özellikle 150 yen 1 dolara denk geliyor. Para değişim ofislerini diğer ülkelerdeki gibi her yerde rahatlıkla bulamıyorsunuz. Dolayısıyla Japonya'ya gittiğiniz zaman ve her şey aslında otomatik olarak ilerlediği için birçok para çevirme işlemini aynı şekilde bankamatiklerden yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla halihazırda yurt dışı kullanımına açık olan kredi kartlarınız ya da banka kartlarınızla birlikte de aynı zamanda para çevirme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Lirasından Japon yenine direkt olarak çeviriler gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bankanın kurları otomatlardan yapacağınız çevirilere göre daha uygun fiyatta oluyor. Dolayısıyla aslında birçok insan bunu tercih ediyor. Peki bu bankamatikleri nerelerde bulabiliriz derseniz 7-Eleven, Family Mart gibi marketler var ve bunların içinde hali hazırda çeviri yapabileceğiniz, yani para çekebileceğiniz bankamatlar oluşturulmuş ve bunu Japonya'da her yerde bulabiliyorsunuz. Ve genellikle minimum 10.000 yen çekim yapabiliyorsunuz ve artık orada kalış sürenize bağlı olarak da bu tarz çevirileri gerçekleştirebilirsiniz. İngilizce seçenekleri de var aynı şekilde bu çeviri yapan bankamatiklerin. Dolayısıyla buradan direkt olarak işlemlerinizi İngilizce olarak da gerçekleştirebiliyorsunuz. Çeşitli işlem seçenekleri var. 10.000 yen, 20.000 yen, 50.000 yen gibi. Buna göre işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir alternatif ise bazı yerlerde turistik noktalarda olan özel para çevirme, eğer elinizde euro, dolar gibi seçenekleriniz varsa aynı şekilde farklı para birimlerine de aynı şekilde Japon yenine çeviriler yapabiliyorsunuz. Ama buranın özelliği şu, burası yalnızca bir bankamatik gibi, yanında veya etrafında kimse yok. Dolayısıyla tüm çevirme işlemlerinizi kendiniz yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla aslında bu seçenek çok fazla tercih edilmiyor Japonya'da. Daha çok insanlar bankamatiklerden para çekim işlemlerini ya da çevirim işlemlerini gerçekleştiriyorlar diyebiliriz. Bir diğer alternatif ise özellikle Kyoto ve Osaka'da daha rahat bulabileceğiniz bir alternatif exchange ofisler, yani para çevirme ofisleri. Burada aynı şekilde kurlar biraz daha yüksek olarak veriliyor ve aslında en hesaplı olan çeviri yöntemini buralarda bulabilirsiniz. Ve buna göre de para çevirme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle Japonya'da kart ile alışveriş çok yaygın. Dolayısıyla aslında birçok alışverişinizi gittiğiniz birçok yerde kredi kartınızla ya da banka kartınızla işlemleri yapabilirsiniz. Bu da ayrı bir alternatif olarak bizimle birlikte rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir yöntem olacaktır. Ve diğer bir durum ise Japonya ile ilgili söylemek istediğim, aynı zamanda belli miktarlarda yaptığınız alışverişlerden vergilerin direkt olarak alışverişiniz sırasında düşülmesi. Bu çok avantajlı. Yani direkt pasaportunuzu göstererek direkt olarak işlemden vergisiz fiyatlara almak istediğiniz eşyaları alabiliyorsunuz ve bu özellikle biz turistler için oldukça avantajlı. Bu Asya ülkelerinde aslında Japonya'da geçerli bir durum. Diğer ülkelerde aynı şekilde işlemler yapmanız gerekiyor. Havaalanında işte geri dönüşüm için tekrar işlemleri yapmanız gereken prosedürler var. Ama Japonya'da bu hizmeti alırken aynı zamanda direkt olarak vergisiz fiyatlarından direkt olarak alabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde Japonya'nın avantajlı özelliklerinden birisi. Ve genel olarak bu şekilde özellikle alışveriş yaparken ve çevirim işlemlerinizde bu oldukça karşınıza çıkacak bir durum. Ve aslında Japonya'da diğer ülkelerin aksine Japon yeni kullanılsa bile Euro ya da dolardan direkt olarak çevirim ofisleri çok fazla bulunmuyor. Yalnızca belli bölgelerde. O yüzden eğer Japonya seyahati ya da eğitim almak istiyorsanız Japonya'da tüm planlarınızı buna göre yapmanızı ayrıca tavsiye ediyorum. Bu da aynı şekilde avantajlı olacaktır. Orada direkt olarak yani her gördüğünüz noktada ne yazık ki işlem yapamıyorsunuz ya da paranızı euro ya da dolardan çeviremiyorsunuz. O yüzden gitmeden önce bunu bilmeniz de ayrıca önemli ve değerli olacaktır. Bugün anlatacaklarım bu şekilde. Bir sonraki videolarda farklı konularda görüşmek üzere.